Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yonca biçiyoruz. Yoncamızın biraz kötü. Alt taraflar çok güzel maşallah. Önce kenarlardan ters bir şekilde dolaşıyoruz. dört beş kez tarlanın etrafını dolaşıyoruz bu şekilde. Ondan sonra tarlayı parselliyoruz. Öncesinde Emrah hattı böldü. Hattı buradan yukarıya doğru veriyoruz. Hattı böldü, dolaşacak yer açtı bize. Nedense tarlanın kenarları zayıf. Suyunu iyi almıyor herhalde. Bir dahaki sulamamızda biraz daha fazla sulayalım. Yoncamızın üçüncü biçimi. Normalde üçüncüyü şimdiye kaldırmamız lazım. Macarfiğ ile uğraşırken suyunu biraz geciktirdik. O yüzden yetişmedi. Eğer bir dört beş gün önce sulayabilseydik daha iyi bir verim alabilirdik. Bir tam turu tamamladık. dört veya beş tur attıktan sonra tarlamızı bu şekilde parselleyeceğiz. Borulara yaklaştığı zaman Emrah boruları taşıyacak. O şekilde devam edeceğiz.
Normalde boruları tamamen toplamamız lazım. Tekrar topla, tekrar ser. Açıkçası zor oluyor. O yüzden bu şekilde biçiyoruz. Yaklaşık on dört on beş gaz veriyoruz yani bir teşhis devirde biçim yapıyoruz. on üç ila on beş gazda biçim yapmak bence ideal oluyor. Boruları açarken fiskiyeleri başta bırakıyoruz. Ortada boru bırakmıyoruz ki boruları kestirmeyelim diye. Gördüğünüz gibi kenarlar hariç gayet güzel yonca. Aslında biçim için erken, dördüncüyü yetiştirebilir miyiz diye erken biçiyoruz. Normalde çiçeklerin yüzde yirmisinin çıkması lazım. Ama şu an çiçeklenme yok. Şimdi mesafeye dikkat ederek bir kez daha alıyorum. Esnaf kardeşimiz atladı. Borular toplayacak. Şimdi şuradan başa kadar gideyim. Oradan kenarlara dolaşacağım. Sonrasında bir parsel açarız. Burada fiskiyeye değmesin diye biraz uzak gidiyorum. Şuradan dönüp kenarda kalanları biçiyorum. Ardından ortadan devam edebiliriz. Burada da kenarlarda taşlar ve borular olduğu için ekstra özen ve dikkat göstermem gerekiyor.
Bakın bu yatık yerden tam tersine gidiyorum. O zaman yerden yatık olanı kaldırıyor. Eğer ters gitmezsek kaldırmaz. Ha, burada zaten ters gitmeme gibi bir şansımız yok. Çünkü o tarafta ee, mesafe yok. Dereye mi uçacağız yani? Ama parsel aldığımız zaman tersine geliyoruz ki yatık olanı kaldır. Şimdi onu da göstereceğim size. Zaten şimdi ben şöyle biraz gidelim, oradan parsel alırız. Parsel alırken dikkat ettiğim nokta ne? Düz olması. İkincisi ne? İki fiskiyenin tam ortasından almaya çalışıyorum. Eğer iki fiskiyenin ortasından alabilirsem boruları Emrah'ın taşıması kolay olur. Yani bir şekilde yine ona bir ayar veririz. Nasıl veririz? Mesela burada eğer uzak kaldıysa buradan geçerim, öbür taraftan dolaşırım. O şekilde çözebiliriz. Ama eğer iki fiskiyenin tam ortasından alabilirsek o zaman ikisi de aynı anda kenara ulaşır biter. Bizim için de kolaylık olmuş olur. Bakın buradan çiğneyerek geldiğimiz yeri görüyorsunuz. Tam tersi yönde gidiyorum ve tekerin bastığı yerin dışından gidiyorum. Eğer tekerin bastığı yerden gidersem tekerin bastığı yer olduğu gibi yapışık kalacak. Burada da solda biraz çiğnediği yer oluyor tabi. Orayı da karşıdan gelirken biçiyorum. Tarlanın büyük bölümünü biçtik. Biliyorsunuz tarlanın başlangıcını yapmıştım. Emrah'a verdim bir süreliğine. Gördüğünüz gibi yarıdan çoğu bitti. Bu taraf kaldı. Şuradan bir kez daha gider Emrah. Ondan sonra beraber fiskiyeleri alırız.
Evet, aksiyon kamerasını takıp fiskiyeleri alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fiskiyeleri alıyoruz bu kenara. Emrah kardeşimiz bu tarafı biçecek. O sırada biz bu fiskiyeleri aktaracağız. Bundan sonra devamını biçebiliriz. Neden bu şekilde yapıyoruz? Eğer ki dışarıya götürmeye çalışsak buradan alıp oraya kadar götürmemiz lazım. Bu şekilde bence daha kolay oluyor. O yüzden bu yöntemi tercih ediyorum ben. Belki başka yöntemler vardır. Ama benim en iyi bildiğim yöntem bu. Eğer sizin bildiğiniz daha basit yöntemler varsa yorumlarda anlatın. Biz de öğrenmiş oluruz. Hem bölüp parçalama derdiyle uğraşmıyoruz. Hem de bu şekilde. Heh, bahsetmek istediğim bir konu daha var. Yoncanın biçim yüksekliği. Yoncayı ben üç dört parmak yukarıdan biçmeyi tercih ediyorum. Neden öyle tercih ediyorum? İkinci çıkışı daha hızlı oluyor. O yüzden bu şekilde tercih ediyorum. Yüksekliğini nasıl ayarlıyoruz? Tabii ki orta koldan ayarlıyoruz. Orta kolu uzattığımız zaman daha yüksekten biçiyor çayır biçme makinesi. Orta kolu kısalttığımız zaman daha derinden biçiyor. Ee, macarfiğ gibi, yulaf gibi tek yıllık bitkilerde daha tabandan biçsem de yonca işinde dört parmak yukarıdan biçiyoruz. Bakın Emrah'ın acemiliğine gelmiş ortada. Giderken yine aynı yere bastırmış. O yüzden yoncaları biçmemiş kalmış. Üçüncü bir kamera almayı düşünüyorum. Ne yapacağım üçüncü kamerayla? Zaten telefonla kendimi çekiyorum. Bu kamerayla da olay anını çekiyorum. Üçüncü kamerayı da farklı bir açıdan yaptığım işi çekmek istiyorum. Mesela arka kamerası olabilir veya yan tarafa montajlayıp o şekilde de çekim yapabilirim. Yani farklı açılardan çekim yapmak için üçüncü bir kameraya ihtiyacım var. Tabii sizden ricam kanalıma abone olarak destek olmanız. Çekim yapmak işin en basit yanı.
Esas montaj yapmak, videoyu birleştirmek daha büyük zaman alıyor. Ben kendi özel hayatımda fedakarlık yapıyorum ki sizlere video sunabileyim diye. Yeri geliyor çocuklarımla vakit geçirmiyorum. Sizin için video hazırlıyorum. Bazen iş güç yoğun olduğu zaman videolar gecikebiliyor. O, o yüzden kusura bakmayın. Çiftçilik yorucu bir iş ve zamanı olmayan bir iş. Gecesi gündüzü yok. İş olduğu zaman, yapılacağı zaman gece veya gündüz ayrımı yapamıyoruz. İlla ki o işi yapacağız. O yüzden çok da zamanım olmuyor video montajlamak için. Emeğime karşılık olarak sizden tek ricam abone olmanız. Tarlamızı bitirdik arkadaşlar. Emrah biçti kalanını. Şimdi makinayı topluyor. Niye ben biçmedim? Arkadaşım geldi Ali. Onunla sohbet ederken Emrah biçti. Neyse arkadaşlar, yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.